Baba Şef'e hoş geldiniz. Hemen tarife başlıyoruz. Bakın şöyle yarım kilo kadar kıymamız var. Yarım kilo kıymayı şöyle tavamıza koydum. Tavamızın altını açmıştım. Hemen bunu güzelce şöyle bir kavurmaya başlıyoruz. Kıymam yağlı olduğu için içine ekstradan böyle bir tereyağı, normal sıvı yağ, zeytinyağı hiçbir şey katmıyorum. Yağlı bir kıyma. Siz de eğer kasaptan alıyorsanız kaburga kıyması almaya özen gösterin bu tarif için. Evet, kıymamız kavrulurken şöyle diğer tavamızı buraya koydum. Altını açmadım. O bekliyor. O sadece dıştaki böyle ekmeğin, lavaşın ısınması için kullanacağız bu tavayı. Burada sucuk ve kaşarım var. Ve bunun yanında şöyle bakın bir de cheddar peyniri kullanacağım. Böyle kumru tadında olacak. Buna cheese steak diyorlar. Kumruda biliyorsunuz kıyma kullanılmıyor. Fakat ona benzer tatlar yakalayacağız biz de. Şunları da hemen şöyle Hüseyin Salih de yanında bekliyor sabırsızlıkla. Böyle kendimize göre uydurduğumuz kumru tadında, cheese steak tadında böyle güzel bir yemek olacak ve çok pratik. Hüseyin Salih, sen ne diyorsun?
Bence harika olacak.
Hadi bakalım, devam o zaman. Evet, kıymam kavruldu. Şimdi bakın şöyle biraz sucuğum var. Sucukları da şöyle atıyorum içine. Henüz hiçbir baharat atmadım. Sucukları attıktan sonra tuzunu ve baharatını da vereceğim. Ondan sonra hazır olacak. Evet. Sucukları attık. Şöyle bir tur hemen karıştırıyoruz. Zaten sucuk Hüseyin Salih hemen lezzetini katacaktır buna. Doğru mu?
Evet.
Biraz şimdi tuz. Biraz kırmızı toz biber getirir misin Hüseyin Salih?
Hı hı.
Şöyle yeteri miktarda tuz. Şöyle bir çay kaşığı dolu, bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Hatta biraz daha fazla atacağım şöyle. Bu tamamdır. Ve biraz da karabiber çekiyorum şöyle. Evet, baharatlarımı da attık. Sucuklarımız da şöyle hafif pişti. Şu an gayet iyi durumda. Diğer tavamın altını da açtım. Şimdi bakın. Şunu hemen şöyle biraz kenara alıyorum. Bakın şu ekmeği BİM'den aldık. Şöyle de göstereyim. Yani BİM'lerde, bütün BİM'lerde bulabilirsiniz. Bakın şu lavaş. Bunu şimdi şuna bakıyorum. Şöyle her yerini güzelce yağlıyorum. Bakın. Şöyle yağlanacak. Bu yağlı kısmı aşağı gelecek şekilde buraya koyuyorum. Pişmeye devam ediyor. O pişerken hemen üstüne bir tane daha. Bunları da kenara alacağım. Yani yağını emdirip emdirip bunları kenara alacağım. Bunları da aynı şekilde kızartmış olacağız. Bakın ikiye katladım, kenara aldım. Bu şekilde hemen 4-5 tane. Biz şu an buradan 4 porsiyon çıkartacağız. Kaç tane yapacaksınız ona göre hepsini hazırlayın. Evet, ekmeklerimi hazırladım. Şimdi bakın bunun üzerine şöyle kaşarlarımı atıyorum.
Kaşarlarımızı şöyle hepsini attık. Üzerine cheddarlarımızı atıyoruz. Cheddarlarımızı atıyoruz şöyle. Ve bunu erimeye bırakıyoruz. İsterseniz burada birazcık kapak kapatabilirsiniz. Ya da ocağın altını açın. Hemen eriyecektir zaten. Evet bakın şu ekmeği göstereyim bakın. Nasıl kızardı. Şahane. Tam istediğimiz şekil bu. Şimdi buradan bunun da altını kapattım artık. Bakın buradan şöyle alıyorsunuz. Tek taraflı. Tek taraflı şöyle. Şöyle güzelce koyuyoruz. Bol malzemeli. 4 tane cheddar koydum. Ortalama 4 tane yapacağımız için böyle daha kolay olacaktı. Şunu da şöyle katlayıp bakın. Katlayıp hatta üzerine şöyle biraz daha yağ damlatabilirsiniz. Bastırıyorsunuz. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi bunu alacağım. Şu yan tarafa alıyorum hemen. Evet bakın şimdi bunu buradan alıyorum. Şuraya koyuyorum. Dilimleyeceğim ve servisi hazır. Hemen şimdi diğerlerini yapıyorum. O arada Hüseyin Salih'i de çağırıp tadına bakacağım. Baktıracağım. Bakın yan tarafa almıştım. Şu şekilde katlayıp almıştım. Hazırlamıştım. Hemen şunu şöyle bırakıyorum. Hemen ısınıyor. Şimdi servis çok hızlı olacak ki buradaki yağlara donmasın. Bu da hemen hızlı olsun diye zaten altını açtım hocam. Hemen kızardığı gibi alacağım. O arada size şunu göstereyim. Bakın tost tadında harika oldu. Şuna bakar mısınız? Şöyle de açayım. İşte istediğimiz buydu. Hemen Hüseyin Salih hadi oğlum. Tadına bakalım nasıl olmuş.
Tamam.
Evet Hüseyin Salih bak bakalım tadına nasıl olmuş.
Mükemmel olmuş.
Isırdığın gibi mükemmel olmuş dedi. Beklentim bayağı büyüktü zaten değil mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
Arkadaşlar yapması çok kolay, çok pratik ama inanın çok lezzetli. Hatta şunu da gösterelim mi şöyle bir Hüseyin Salih. Tutar mısın? Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Harika. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.